İngiltere ve dünyadan gelişmeler. on dokuz Eylül iki bin yirmi üç. GIKDER Haber Bülteni. İngiltere'de yaklaşık yirmi dört bin uzman hekim maaş zammı konusunda hükümetle yaşanan anlaşmazlık nedeniyle iki günlük greve çıktı. Aynı zamanda altmış bir bin pratisyen hekim de ücret artışı talebiyle yarından itibaren üç gün greve gidecek. Uzman doktorlar yıllardır zam yapılmadığını belirterek enflasyonun üzerinde yüzde on bir oranında ücret artışı talebinde bulunuyor. Sağlık Bakanı Steve Barclay ise Bağımsız Ücret İnceleme Kurumu'nun tavsiyesinin yaklaşık yüzde sekiz virgül sekiz olduğunu söyleyerek hekimlerin bunu kabul etmesini istiyor. Post Office'in Horizon skandalı sonucu haksız yere hırsızlık ve yanıltıcı muhasebe suçlamalarıyla mahkum edilen kişiler için hükümet her bir kişiye altı yüz bin pound tazminat ödeneceğini açıkladı. Skandal doksan dokuz ile iki bin on beş yılları arasında yedi yüzden fazla post ofisi işletmecisinin bin dokuz yüz doksanların sonlarında kurulan hatalı muhasebe yazılımı nedeniyle hırsızlık, dolandırıcılık ve yanıltıcı muhasebe suçlamalarıyla yargılanmasına yol açmıştı. Hükümet Horizon skandalından etkilenen iki bin altı yüz kişiye ödeme yapacak. Londra Belediye Başkanı Sadık Khan, Londra için hazırlanan bağımsız iklim raporunun başkentte öngörülebilir gelecekte birden fazla gün kırk beş derece sıcaklığın görülebileceğini tespit ettiğini aktardı. Raporda söz konusu sıcaklığın potansiyel olarak şehrin çeşitli temel işlevlerini bozabileceğinin tespit edildiğini aktaran Khan, bu metronun amaca uygun olmadığı, bazı evlerin gündüzleri çok sıcak olduğu, bakım evleri ve okullarında çok sıcak olduğu anlamına geliyor dedi. Hükümetin gerekli desteği sunmadığını belirten Khan, Başbakan Rishi Sunak'ın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na gelmemesini de sert sözlerle eleştirdi. Selin vurduğu Libya'da halk sokağa çıktı. Resmi açıklamalara göre sel nedeniyle on bir bin üç yüz kişi hayatını kaybetti, on binden fazla insansa hala kayıp. Felaketlerden en ağır şekilde etkilenen şehirlerden Derne'de yaşayan halk önlem alınmamasına tepki gösterdi. Sokağa inerek protestolar düzenleyen Derne halkı, Derne Belediye Başkanı Abdülmenem El-Gahidi'nin evini ateşe verdi. Protestocular doğudaki parlamentonun başkanı Akila Saleh'i de hedef alarak "Akila seni istemiyoruz" sloganlarını haykırdı. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.